Loga mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz böbrek sotesi. Bugün kuzu böbreklerinden güzel bir böbrek sote tarifi paylaşacağım. Vakit kaybetmeden tarifime geçelim. Soğanları doğramakla başlayalım. 2 adet kuru soğanı ince ince doğruyorum. Daha sonra 6 diş sarımsağı doğrayalım. Sarımsakları ince ince doğramaya özen gösterelim. Daha sonra 2 adet domatesi tekrar küçük küçük doğrayalım. Aynı şekilde domateslerimi doğramaya devam ediyorum. Arkadaşlar, bütün domateslerimi doğradıktan sonra biberlere geçeceğim. Domateslerimi de tabağıma aldım. Şimdi 100 gram çarliston biberi doğrama tahtama alalım. Öncelikle biberlerin saplarını ayırdım. Daha sonra ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde biberlerin tamamını doğrayalım. Doğramış olduğum biberleri de tekrar tabağına alıyorum. Şimdi de 1 kilogram kuzu böbreğini küp küp doğrayalım. Kuzu böbrek sotemiz oldukça lezzetli oluyor. Arkadaşlar, tavaya alma sırasını bu şekilde ayarlasanız daha iyi olur. Az önce doğradığım şekilde.
Arkadaşlar, böbrekleri daha önceden yıkamıştım. Siz de yıkamayı ihmal etmeyin lütfen. Kuzu böbreklerinin tamamını aynı şekilde küp küp doğramaya devam ediyorum. Bütün malzemelerim hazır. Öncelikle doğramış olduğum böbrekleri tavamın içerisine alıyorum. Kızgın ateşte sık sık aralıklarla karıştırıp bir kaşık tuz ekleyelim. Arkadaşlar, videoda da gördüğünüz gibi böbrekler kendi yağını salıyorlar. Ve bu yağ yemeği daha da lezzetlendiriyor. Böbrekleri kontrollü bir şekilde pişirdikten sonra baharatlanma aşamasına geçtim. Birer tatlı kaşığı pul biber, kişniş ve kimyonumu ilave ettim. Daha sonra karıştıralım. Bir süre kavuralım. Üzerine bir tatlı kaşığı daha karabiber ilave ettim. Damak zevkinize bağlı olarak bu ayarlamaları siz yapabilirsiniz. Şimdi doğradığım soğanları ekleyip biraz daha kavuralım. Arkadaşlar, az önce de ifade ettiğim gibi sebzeleri doğradığım sıralamayla tavanıza alabilirsiniz. Daha lezzetli olur yemeğiniz. Daha sonra ikinci sırada doğramış olduğum sarımsakları da ilave ediyorum. Biberlerimi ekliyorum. Şimdi de 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip bolca karıştıralım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi sebzeleri tavaya doğrama sırasıyla ekledik. Sıvı yağı fazla kullanmamamızın nedeni ise böbreklerin yeterince yağlı olmasıdır. Sonra domatesleri ekleyelim.
Arkadaşlar kısık ateşte 10 dakika kavuralım. Kuzu böbreklerini alırken yağlarıyla birlikte alın. Bu yağlar gerçekten çok önemli. Hem lezzet açısından hem de insan sağlığı için çok önemli. Dana böbreklerindeki yağlar için aynı şey geçerli değildir. Çünkü o yağın insan vücudundaki sindirimi ve hazımı oldukça zordur. Pişen ve yemeğe hazır olan sotemizin sunumuna geçelim. Tırnaklı yarım pide ekmeğini güzelce tavaya basıp sotenin yağını alalım. Ekmeğin üzerine bir kaşık sote bırakıp damak zevkinize bağlı olarak süsleyebilirsiniz. Tercihe bağlı olarak ben maydanoz serptim. Daha sonra keyifle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar bu şahane ve lezzetli tarifim için yapmanız gereken tek şey kuzu böbreği ve bir adet pide almanız. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.